Evet, hepinize merhabalar. EVDEMA ile beraber Mimari Sohbetler programımızın bu ikinci bölümünde tekrar karşınızdayız. Ben Doğukan Erdem Kutlu. Yine Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu birbirinden kıymetli iç mimarlarımızı ve mimarlarımızı, tasarımcılarımızı sizlerle buluşturmaya amaç edindiğimiz programımızın bu ikinci bölümünde İstanbul İç Mimarlar Odası Başkanı, aynı zamanda benim de çok yakın dostum Merve Yılmazer bizlerle. Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasıl keyifler?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Biraz şey var, bu haftalar yoğun herhalde, seçim arifeleri falan.
Evet, seçim telaşemiz var. Hafta sonu seçimimiz var. İki dönemdir İç Mimarlar Odası İstanbul Şube Başkanıyım. Üçüncü dönemde de adayım tekrardan. Hafta sonu seçime buradan bu programı izleyecek tüm meslektaşlarıma açık çağrı yapmak istiyorum katılmaları konusunda.
Sektördesin, seni ilk defa tanıyacak olanlara seni bir tanıyabilir misin?
Hı hı. Tamam. Ben yaklaşık 20 senedir sektördeyim. Aslen Bursalıyım. Üniversite için İstanbul'a geldim ve sonrasında bir daha Bursa'ya dönemedim. Beykent Üniversitesi İç Mimarlık Bölümü mezunuyum. Ardından yüksek lisansımı Haliç Üniversitesi'nde İç Mimarlık alanında tamamladım. Şu an hala öğrenciyim aslında. Başkent Üniversitesi İç Mimarlık Bölümü doktora öğrencisiyim. Aynı zamanda yarı zamanlı akademisyenlik yapıyorum.
Harika.
Ayvansaray Üniversitesi'nde. Bunun haricinde de o da var işte. Kendi işim var.
Kendine zaman kalıyor mu?
Kendi ofisim var. Evet, ticaret yapıyorum <laughs> aynı zamanda.
Şimdi mimarlık yapabiliyor musun? <laughs>
<laughs> Yapabiliyorum. Kendi adımı taşıyan Merve Yılmazer İç Mimarlık adı altında bir şirketim var. Ve 20 senedir de aktif bir şekilde hem yurt içi hem yurt dışı projeler gerçekleştiriyorum.
Şunu merak ediyorum. Aslında böyle çok internette de böyle insanların esprisini bile yaptığı, yani iç mimarlar sanki dış mimarlar da var gibi. Aslında çok böyle bunun ayrımını çok aşırı derecede yaşıyor muyuz?
Hı hı.
Yani mimarlıkla iç mimarlık birbirinden çok mu farkı olan bir şey?
Aslında birbirine çok yakın disiplinler. Sadece mimarlıkla iç mimarlığın arasında bir ölçek farkı vardır. Sınır ölçek 1/50'dir. 1/50'nin altındaki detay ölçekleri iç mimarlığa ait, 1/50'nin üzerindeki daha büyük ölçekler de mimarlığa ait. Onun üzerindeki ölçekler de kentsel planlama vesaire onların ölçekleridir. Aramızda sadece bir ölçek farkı var ama tabii iç mimarlık şu an çok revaçta bir meslek olduğu için herkes yapmak istiyor. Yani sadece mimarlar değil, dışarıda hiç deneyimi olmayan, işte alçıpancılar mutlaka görüyorsunuz ve biliyorsunuzdur. Aksesuar satıcıları vesaire. Meslek işgali yaşıyoruz maalesef ki.
Yani şunu mu söylemek istiyorsunuz? Yani mimarlık ya da evet,
Aslında şunu söylemek istiyorum. Mühendislik bir çatı kavramdır ya. Mesela mühendislik çatı kavramı olduğu için altında makine mühendisliği vardır, inşaat mühendisliği vardır, elektronik mühendisliği vardır.
elektronik mühendislik.
Bizde şu an böyle bir tanım olmadığı için böyle bir sorun çıkıyor. Aslında mimarlık çatı kavramı olsa, mimarlığın altında bizim şimdi hani iç mimar dış mimar diyorlar ya, dış mimarın adı yapı mimarı olmuş olsa hiç böyle karışıklıklar olmayacak. Bununla ilgili YÖK'e zaten görüşlerimizi bildiriyoruz. Ve çok yakın zamanda umuyorum ki mimarlık bir çatı kavramı olur ve altında yapı mimarlığı, iç mimarlık, peyzaj mimarlığı gibi bölümlerde yer alır.
Ya tabii çok teknik bilgi ve donanımım olmasa da göz zevkime inanıyorsam, göz zevkimin geri dönüşlerine inanıyorsam herkes aslında dediğiniz gibi kendi ana branşının dışında böyle bir hobi olarak da bunu yapabiliyor.
Yapılmamalı, yapılmamalı. Yani bizler dekoratör değiliz. Ben öncelikle buna açıklık getireyim. Bizler 4 senelik lisans programlarında diploma alıyoruz.
Çok güzel.
Ve gerçekten insan hayatıyla doğrudan orantılı bir mesleğimiz var bizim.
Çok özür dilerim. O yüzden aslında cümlemin devamında bu iş bu kadar kolay olmamalı.
Kolay değil, evet.
Yani ben ya bu tablo buraya çok yakışır diyerek,
O aslında işin süsü püsü. Yani onu bir eğitimsiz bir dekoratör de yapabilir. İç mimarlık bu değildir. Mesela ben dışarıda karşılaşıyorum. İşte müşterilerim mesela, ay ben de iç mimar olabilirdim, çok zevkliyim vesaire. İşte <laughs> koltuğu şöyle seçtim, halıyı böyle seçtim. Bu iç mimarlık değil. İç mimarlık kaba, kaba yapı sonrasındaki tüm kalemleri içerir. Yani elektrik tesisatları, mekanik tesisatlar. Bu bizim bahsettiğimiz işler artık yani şöyle söyleyeyim, makyaj bölümüdür. Bunlar en basit bölümleridir. Ama iç mimarlığın tam tanımı o değildir. İnsanlar biraz bunu karıştırıyorlar ve yanlış biliyorlar. Dekoratörler hiçbir şekilde imza atamazlar. Ama iç mimarlar imza atabilirler bunlarla alakalı. Güzel de bir şey oldu şimdi, ben onu da söyleyeyim. Bizlerin imza yetkileri yoktu. Şu an Türkiye'de ilk defa imza yetkilerimiz alınıyor. Bununla ilgili bir başlangıç yapıldı. 5. sınıf yapılarda şu an iç mimarlar artık imza atabiliyorlar.
eskiden sadece mimarların imzası vardı.
Evet, şu an bizlerin de imzası var. Bu çok yeni yeni taze taze bir şey.
Çok güzel.
Hatta bugün de basın açıklaması yapıyoruz bununla alakalı.
Harika.
5. sınıf yapılar nedir? İşte 30 bin metrekarelik kamu alanları, 5 yıldızlı oteller, 300 yataklı hastaneler. Bundan sonraki süreçte yapılırken iç mimarların imzalarına ihtiyaç olacak.
İç mimarların da imzası olacak.
Ama evet, tabii ki bizlerin de imzası olacak ama tabii ki yani biz daha iyisini olması, daha iyisini istiyoruz ve bekliyoruz. Bununla ilgili önergemizi sunduk. 4. sınıf ve 3. sınıf yapılarda da dahil olmak zorundayız. Çünkü büyük ölçekler değil, küçük ölçekler bizim çalışma alanlarımız aslında.
Aslında çok özür dilerim. Ben mesela sizin alanınızın İnsanın yaşamı boyunca ve insanla birebir temasının her daim yüzleştiği, her daim gözlemleme yapabildiğiniz, her daim eleştirisel yapabildiğiniz çok riskli bir taraf olduğunu düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani mesela evinizde otururken dış cepheyi görmüyorsunuz.
Hı hı.
Ama evinizde otururken iç dekorasyonu, o salonun zerafetini, o mutfağın şıklığını, o duvar kağıtlarına baktığınız zaman, duvara baktığınız zaman ya da çocuğunuzun odasına girdiğiniz zaman aslında hep sizinle temas halinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla sizin bence burada insanları memnun etme durumunuz daha önemli değil mi?
Evet, daha önemli tabii ki. Ya her şeyden önce insan hayatıyla çok doğrudan bizim mesleğimiz. Mesela basında yer alan birçok bununla ilgili şey vardı, haber vardı. Efe Boz haberi vardı, belki hatırlarsınız bunu. Küçük bir çocuğumuz anaokulunda üzerine yanlış montajdan dolayı düşen bir lavabonun altında kalarak can verdi.
Evet.
Yine keza İzmir depreminde bir markette kolonları kestikleri için bizler yapıya müdahale edebiliriz ama kolon kesmeyiz. İşte bunlar iç mimar olmayan kişilerin ve bu eğitimi almayan, bu disiplini bilmeyen kişilerin yaptığı yanlışlar. Belki iç mimarım dedi, diploması sorulmadı. O marketin iç dekorasyonunu yaptı ve orada kolon kesti. Kolon kestiği için o bina yıkıldı ve birçok insanın canına mal oldu. Ya da ülkemizde deprem gerçeği var biliyorsunuz. İnsanları yapı öldürmüyor, insanları mobilya öldürüyor. Deprem esnasında kaçış yollarına düşen dolaplar, mobilyalar, çünkü bunların duvara montajının yapılması gerekiyor. Yapılmıyor bilinçsiz kişiler tarafından ve insanlar mobilyaların altında kalıp can veriyorlar. Yani ben her şeyden önce tabii ki estetik çok önemlidir ama işlevsellik ve güvenlik iç mimarlığın temel en önemli unsurlarından bir tanesidir.
Yani siz şunu mu diyorsunuz burada? Ben bir evin içerisini de dizayn ederken, dekorasyonunu bile planlarken aslında hangi kolonun, hangi sağlam tarafın...
Tabii ki. Bilmek zorundayım bunları. Evet, yani işlevsellik ve estetik birlikte olmalı. Sadece estetik olmaz. Yani sadece estetiği evet dekoratörler yapar ya da bu işi bilmeyenler yapar. Ama işlevsellik bir iç mimarın ilk önceliğidir.
Peki 2022 yılında mesela trend dediğimiz, renk dediğimiz, yani her yıl bunlar değişiyor mu mesela?
Hı hı.
Siz bir ev yapacaksınız, sizin kapınızı çaldım.
Hı hı.
A'dan Z'ye size kendimi teslim etmek istiyorum.
Hı hı.
Siz beni tabii bu yıl nasıl yönlendireceksiniz? Yani renkler mi değişti? Daha mı renklendik?
Trendler, evet, trendler zaman zaman değişir, moda gibidir. Modada da biliyorsunuz her sene renkler değişir, trendler değişir.
İç mimarlıkta da değişiyor ama iç mimarlık modaya göre yani moda daha genel geçer, daha defaktodur. İç mimarlık daha kalıcıdır. Çünkü bir mutfak yapıyoruz mesela. İşte mutfağı en az 5 sene, 6 sene, 10 sene kullanmanız gerekiyor. Bunlar çok genel geçer şeyler değil bence. Yani daha kalıcı şeylerdir bunlar.
O yüzden sürekli değiştiremeyeceğiniz için de böyle pembe yapamazsınız gibi mi?
Evet. Evet, ya bir de o trendleri takip etmekten ziyade karşınızdaki müşterinizi doğru anlayıp onu iyi analiz edip mesela benim kendimce küçük triklerim var. Ben mesela müşteri çok kararsız bile olsa ben müşterinin ne istediğini anlayabiliyorum. Mesela nasıl anlıyorum bunu? Bu önemli bir sır aslında, bunu paylaşmamam gerekiyor ama bir kadın müşteri geldi. İşte benden bir şey istiyor, bir tasarım istiyor ama çok kararsız. Ona diyorum ki önce sevdiğiniz markanın bir ayakkabısını yollayın bana, resmini yollayın.
Ne yapmış oluyor?
Ben o ayakkabının üzerinden, bu biraz daha belki sosyolojik bir şeydir, onun analizini yapıyorum. Ve ona göre o kişinin tüm zevklerini bir ayakkabı üzerinden bile çıkartabiliyorum.
Aslında hayır, çok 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 enteresan bir şey, çok enteresan bir şey söyledin.
Marka vermek istemiyorum ama. <laughs>
Ben de mesela atıyorum bir hanımefendinin ayakkabı seçiminin tüm hayatının zevklerini yansıttığını düşünürüm.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Çok güzel bir tespit yani.
Şimdi marka vermeyeyim ama böyle çok şık ama çok rahatsız bir ayakkabı resmi yolluyorsa bana, diyorum ki evinde de çok rahat olmak istemiyor. Daha çok estetik, daha gösterişe önem verdiğini düşünüyorum ve onu ona göre tasarım yapıyorum.
Hmm,
Ama bana böyle sneakers tarzı ya da spor ayakkabı vesaire gibi ama iyi bir markanın bir ayakkabısını yolladığı zaman diyorum ki evet, ithal bir markanın bir ürününü kullanacağız burada ve çok rahat olmasına dikkat edeceğiz.
çok akıllıca. <laughs>
Ama tabii bu benim seneler sonra çözebildiğim bir şey yani.
Çok karışıyorlar mı Merve? Yani böyle bu konuda şunu da duyuyoruz. Şimdi yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Mesela siz bu kadar okuyorsunuz, emek veriyorsunuz, işte evi yapıyorsunuz, içine giriyorsunuz.
Hı hı.
Yine ev sahibi finalde şunu söylüyor. Ya ben söyledim, bak ben bunu yönlendirdim. <laughs> Aslında hani mesela arkadaşları eve geldiği zaman wow Ayşe'cim evin harika olmuş.
Evet.
Hangi mimarla çalıştın? Orada şu devreye giriyor. Ya da şu oldu.
Ben yaptım.
Merve yapmış mı? Ya tamam Merve yaptı da arkadaşım Merve'yi ben yönlendirdim.
Ben tarif ettim. Evet, oluyor.
Böyle mi oluyor?
Oluyor. Evet, kesinlikle böyle oluyor.
Sen de onların bu egosunu tatmin etmesine müsaade ediyorsun değil mi?
Tabii ki ediyorum. Benim için sorun yok. Şöyle aslında iki taraf da eşit burada. Ben sadece
Ben parama bakarım abi. Kim egosunu tatmin eder öyle.
yok değil. Ben sadece müşteriyi doğru analiz ediyorum.
Ve onun istediği şeyleri kullanıyorum aslında orada. Onun zevkleri, onun kültürünün yansıması çıkıyor, öyle söyleyeyim. Bu tamamen hayır, ben bugüne kadar hiç yarım iş bırakmadım.
Zıtlaştığınız zaman işi bırakıyor musun?
İşi başından sonuna kadar teslim ettim.
Hayır, çok müdahale ettiğinde ne yapıyorsun?
Hiç.
Ama senin isteklerin değil bunlar.
Hı hı. Yani ama o kişi o mekanı kullanacak. Bunu da göz önünde bulundurmalıyız.
Tamam.
O mekanı ben kullanmayacağım ki. O kişinin o mekan içinde kendini huzurlu ve mutlu ya da o mekana ait hissetmesi gerekiyor. O yüzden sadece benim zevkim değil ya da müşterinin zevki değil. Bu ortaklaşa karar verilen bir ortak zevk doğrultusunda olan bir şey.
Anladım.
O yüzden ben çok sorun yaşamıyorum diyeyim.
Yaşamıyorsun.
Evet.
Sonuçta dediğin gibi yani.
Evet ama iyi olursa tabii ki her zaman müşteriden, kötü olursa iç mimardan. Bu iş böyle yani hani hep deneyimlediğimiz bir şey.
Peki senin bir yere girdiğimizde imzan diye söyleyebileceğimiz bir tarzın var mı?
Hı hı.
Yani burayı Merve yapmıştır diyebileceğimiz böyle özel bir tarafın var mı? Senin imzanın attığın böyle.
Ya şimdi imza öyle bir şey söyleyemem. Çünkü custom design yapıyorsun. Kişiye özel bir tasarım yapıyorsun.
Ama oradan çıkarken mutlaka ya buraya girdim, mutfağın bir tarafına baktığımda, salonun bir yerini gördüğümde
Bir iç mimarsan bir tarzın olamaz. Öyle diyeyim.
öyle mi?
Evet. Ve olmamalı da. Çünkü hep aynı tarzı tekrarlarsan kendini geliştiremezsin. Bizler de hiçbir zaman olduk diyemiyoruz. Yurt dışındaki bütün fuarları takip ediyoruz, dergileri karıştırıyoruz. Sosyal mecralardan bir şeyler, her geçen gün bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Modayı takip ediyoruz. Hiçbir zaman olmazsın ki. Çünkü artık teknoloji de devrede. Tasarımlar da çok değişiyor. Sürdürülebilir tasarımlar da artık gündemde. O yüzden yani
Peki ya hayat bizi nereye götürüyor Merve? Mesela biz biraz daha bu pandemide evi daha çok yaşamaya başladık. Daha çok mutfakla evin değerini mi biz anladık, sağlığımızın değerini mi anladık?
<clears throat> herkes eve daha çok döndü. Evet.
Eşyalarla daha çok yüzleşince insanlar bayağı bir hayatını değiştirdi.
Biraz önce söylediğim şey, kendimizi aslında ait hissettik. Çünkü evler hep genel geçer mekanlardı bizim için. Ne yapıyoruz? Özellikle İstanbul'da yaşayan insanlar sabah çıkıyorlar, işe gidiyorlar, geç saatlerde eve geliyorlar. Birkaç saat sadece televizyon izleyip belki sonrasında uyuyorlar. Çok fazla evde vakit geçirmiyorduk ve kendimizi aslında eve ait hissetmiyorduk. Pandemide şunu anladık. Biz eve aitiz aslında. Ev daha koruyucu bir mekan.
Ev bize küsmüş.
Evet, kendimize ait hissetmek istedik. Bu yüzden de kendimizi de evimizin içinde mutlu hissetmek istedik. Bu yüzden şükürler olsun.
İşler biraz açıldı mı pandemide?
<laughs> İşler güzel yani.
Değil mi?
Evet, güzel.
Yani sektörün çok beslendiği bir dönem.
Tabii ki, tabii ki.
İşte medya sektörü de öyle hiç izlenmediği kadar televizyonların izlendiği, dediğiniz gibi yani İnsanlar bir şeyi fark etti.
Hı hı. Hı hı.
Yani sıkıldığını fark etti.
Hı hı.
Çünkü 10 gün üst üste, bir ay üst üste, 2 ay üst üste aslında işte onu mutlu etmeyen bir şeymiş.
Evet. Ama tabii bunu çok da kısıtlamamak gerekiyor. İç mimarlık sadece ev değil ya. Biz ev örneği üzerinden konuşuyoruz ama sadece ev örneği değil bu.
Bizi biraz daha böyle açabilirsin o alanı.
Hı hı.
Ev dışında.
Yani kamusal alanlarda var, işte ofislerde var, tabii ki mağazalarda var.
Ofiste yapıyorsun.
Ben mesela bir markanın, bir mobilya markasının tüm Türkiye'deki showroomlarını yapıyorum. Bir kozmetik markasının yine tüm Türkiye'deki mağazalarını yapıyorum.
Onda neye dikkat ediyorsun mesela? Onda da yine müşteriye mi teslim oluyorsun?
Onda hayır, yani biraz yeni markalarda Türkiye'de çok kurumsal kimlik işi çok oturmamış bir işi. Öncelikle biz her iç mimarın bunu yapması gerekiyor tabii ki. Önce bir kurumsal kimlik oluşturuyorsun. Kurumsal kimlik nedir? İşte onun dışarıya olan, tüm dünyayla olan bağlantısını sağlayan şeydir aslında kurumsal kimlik. İç mekana geldiğimizde bu mekanın kokusuna kadar kapsıyor aslında. Bu kalemlerin hepsiyle birlikte, yani yeni formattaki, yeni çağdaki iç mimarlık bence bu şekilde. Sadece iç tasarımını yaptım bıraktım değil, o mekanın, yaptığın mekanın kokusuna kadar tasarlayabilmek. Yani A'dan Z'ye her şeyiyle bunu yapabilmek.
Peki ya daha çok böyle hazır seçimler mi Merve'nin tarzı, yoksa müşteriye göre ürettiriyor musun?
Hayır. Ben her şeyim, yani müşterim her zaman çok özel müşteri. Şükürler olsun, yani 15. seneden sonra mesleğimi yaparken biraz benim müşteri profilim de değişti. Müşteri profilim değiştiği için gelen müşterilerim de daha özel bir iş istiyorlar. Dışarıdan çok fazla bir şey almam ben. Her şeyi o müşteriye özel, custom design, yani özel, ona göre tasarlanır, yerine uygun ve hiç kimsenin evinde olmayan. Ya müşteri çünkü her zaman kendini çok iyi hissetmek ister.
Kimse de olmamasını ister değil mi?
Şimdi bir misafiri geldiği zaman, aa işte senin de işte şu TV üniteni ben şurada gördüm dediği zaman tabii ki o iç mimarın orada bütün prestiji evet yerle bir olmuştur.
Dedi mi Allah, o mimar yerin dibine girdi. Bitti. <laughs> Karizması gitti.
O yüzden özel tasarımı yapıyorsanız ve gerçekten iç mimarlık yapıyorsanız ya da kendinize tasarımcı diyorsanız bunu yapmamalısınız. Yani iç mimarlık alıp olanı koymak değildir. Evet, tabii ki dışarıdan parçalar alırız ama senin ona bir şeyler katman gerekiyor. Çünkü şöyle düşünün, artık tasarlanmamış hiçbir şey yok. Mesela ben ürün tasarımı da yapıyorum, mobilya tasarımı da yapıyorum. Her şey tasarlanmış. Kendim bile bir şey tasarlasam o benim geçmişte gördüklerimden beynim onları bir şekilde kaydetmiş. Bir şekilde bir tasarım çıkıyor ama o bir şeye benziyor. Yani tasarlanmamış hiçbir şey yok ki. Mutlaka bir şeye benzeyecektir.
Ama önemli olan senin ona bir şey katmandır. Mesela dışarıda bir mobilya mağazasına gitsem bile o gördüğüm olmaz hiçbir zaman. Derim ki şunun ayağını şöyle değiştirelim, şunun rengini bu şekilde yapalım. İşte bir koltuksa şurasından bir bant geçelim, biye geçelim ya da bir kapitone ekleyelim vesaire gibi. Onu müşteriye özel bir hale getirmek aslında iç mimarlıktır.
Süper. O zaman tam da doğru bir adrestesin şu anda. Mesela biz de EVDEMA çatısı altında hem bu projeyi hayata geçirirken hani müşterilerinizin, hizmet verdiğiniz insanların aslında böyle sadece kendinde olabileceği bir mutfağı, sadece kendinde olabileceği bir işte duvar kağıdı ünitesi, bir parke, işte ev tekstili grubu ya da işte atıyorum aksesuar grubunun hani bir çatı altında toplandığı bir yerdeyiz mesela.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evdema'yı az çok tanıyorsun değil mi?
Tanıyorum Evdema'yı. Evet, tabii ki tanıyorum.
Biraz fikir nedir yani? Merve nasıl bakıyor Evdema'ya?
EVDEMA güzel kurumsal bir firma. Daha önce buradaki showroomlarına hiç gelmemiştim. Bu ilk davet, bu da vesile oldu. Burayı görünce de açıkçası şaşırdım. Çünkü bizler vakti çok dar olan insanlarız ve gittiğimiz yerde İstanbul çok büyük. Bir yerden bir yere gitmek de çok gerçekten sorun trafikten dolayı. Gittiğim yerde her şeyi bulmak istiyorum. Şantiyede de böyle mesela. Eskiden böyle ekiplerle ayrı ayrı çalışırdım. İşte alçıpancı başka yerden, elektrikçi başka yerden. Ama sonra bir ekiple çalışmaya başladım. Bir ekibin altında bütün işleri çözmek. Şimdi firmalarda da aynı şeyi yapıyorum.
Güzel.
Bir yere girip o yerde bütün ihtiyaçlarımı, evet, bütün ihtiyaçlarımı halletmek.
Anahtar teslim.
İşte mutfağımı burada bakarken işte zeminimi seçebilmek, kağıdımı seçebilmek, aksesuarımı seçebilmek. Çünkü artık çağ bizi buna doğru itiyor. Vakitsizlik belki de ya da İstanbul'daki yaşam koşulları. Bence çok güzel bir oluşum. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Yüreğine sağlık. Çok akıcı, çok böyle işine o kadar hakim ve ne yaptığını bilen bir durumdasın. Yıllar sonra tekrar seni gördüm. İnşallah 3. dönemde de oyumuz sana.
İnşallah. <laughs> Teşekkürler.
<laughs> Vallahi çok keyifli bir sohbet.
İnşallah.
İstanbul İç Mimarlar Şube Sorumlusu.
İç Mimarlar Odası İstanbul Şube Başkanı.
Evet, İstanbul İç Mimarlar Odası İstanbul Sorumlusu Başkanı.
İç Mimarlar Odası İstanbul Şube Başkanı diyelim. Yanlışlık olmasın.
Evet, sevgili Merve ile beraberdik.
Evet. Hı hı.
Çok keyifli bir, sıcak bir sohbetti.